Sahib-ü tac ve rakibül burak fi leyletil miraç. Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa ra salavat. Söyleşirken Cebrail ile kelam geldi refref önüne verdi selam. Aldı ol şahı cihanı ol zaman, Sidre'ye gitti ve götürdü hemen. Bir feza oldu o dem derunuma, ne mekan var anda ne arzu sema.
Ya Rabbi, yaptığımızı kabul buyur. Şüphesiz ki sen hem işitir hem bilirsin. Ya Rabbi, bize dünyada iyiyi, ahirette de iyiyi ver. Bizi ateşin azabından koru. Ya Rabbi, affını dileriz. Dönüş sanadır. Ya Rabbi, bize gücümüzün yetmeyeceği şeyi taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen Mevlamızsın, kafirlere karşı bize yardım et. Ya Rabbi, bizi doğru yola erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Katından bize rahmet bağışla. Şüphesiz sen sonsuz bağışta bulunansın. Ya Rabbi, günahlarımızı bize bağışla. Kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Ya Rabbi, kendimize yazık ettik. Bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen biz kaybedenlerden oluruz.
Ya Rabbi, bizi zalimlerle beraber bulundurma. Ya Rabbi, bize sabır ver ve canımızı müslim olarak al. Ya Rabbi, bizi ve çocuklarımızı namaz kılanlardan eyle. Ya Rabbi, duamızı kabul buyur. Ya Rabbi, bizi dahil edeceğin yere hoşnutluk ve esenlikle dahil et. Çıkaracağın yerden de hoşnutluk ve esenlikle çıkar. Katından bizi destekleyecek bir kuvvet ver. Ya Rabbi, bağışla, merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi, bize hikmet ver ve bizi iyiler arasına kat. Sonrakilerin bizi güzel şekilde anmalarını sağla. Bizi nimet cennetine varis olanlardan kıl. İnsanların diriltileceği gün, sana temiz bir kalple gelenden başka kimseye malın ve oğulların fayda vermeyeceği gün bizi rezil etme. Ya Rabbi, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Doğrusu onun azabı sürekli ve acıdır. Orası şüphesiz kötü bir yer ve kötü bir duraktır. Ya Rabbi, bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığı olacak insanlar ihsan et ve bizi sana karşı gelmekten sakınanlara önder yap.